Çocuğuna aferin deme, çocuğuna kalk deme, otur deme, çocuk bir şey istemiyorsa yok deme, var deme. Bütün insanlara çocuklarınıza böyle yaklaşın, bunu böyle yapın derseniz bunun sonu gelmez gelmedi. Modern ebeveynliğin çıkmazı diye bir şeyi tartışıyoruz. Hocam inanılmaz yüksek sesle bir kere bağırdım. 3 yıldır ben çocuğuma bir kere bile bağırmamıştım. Bir haftadır uyuyamıyorum, ne olur yardım edin ve çocuğum bizim hakkımızda ne düşünüyor bir ona sorar mısın? Bakın abartısız. Öğretmenim bana hayır dedi diyor. E diyorsun, hiç duymamış. Okul değiştiren aileler var bu şekilde. Neden diyorsun? Hocam çocuğuma direkt bir şey açıklamadan hayır dendi. Bunların hepsi travma istismarcılarından kaynaklı. Travma dediğimiz şey çok hassas, çok önemli ve gerçekten üzerine çalışılması gereken bir durum. Binlerce, belki milyonlarca insan dünyada travma dediğimiz şeyle karşılıklı ilişki içinde ve bunun için terapi süreciyle devam ediyor. Fakat günümüzde olay şuraya evrildi. Çocuğuna aferin deme, çocuğuna kalk deme, otur deme, çocuk bir şey istemiyorsa yok deme, var deme, gel deme, bakma, ses yükseltme, alçaltma derken anneler, babalar köşeye sıkışmış bir halde hayatlarına devam ediyorlar. Artık insanlar bir olay olduğu zaman çocuğuna nasıl reaksiyon vereceklerini, nasıl temas edeceklerini, nasıl ilişki kuracaklarını bilemez halde daha da kaosa giriyorlar. Yani olay böyle şöyle oldu. Terapi odasında uzmanlar tarafından hassas bir şekilde incelenmesi gereken olay tamamen ayağa düşüp bütün herkesin sanki çok büyük uzmanmış gibi alan dışı, alan içi istismar ettiği bir endüstriye döndü. Çocuğunun yanında tartıştınız mı? Artık o çocuğun hayatı bitti, evliliği çok kötü geçecek, kendi çocuklarına böyle davranacak, bu anı hiçbir zaman unutmayacak ve perişan olacak. Siz çocuğunuza bir kere hayır mı dediniz? Ama aslında o çocuk o anda hayırı duymak istemedi mi? Çocuğunuz bitti, mahvoldu ve bu hayat artık o çocuk için çok karanlık olacak. Biz çocukluğumuzun kader mahkumu değiliz aslında. Eğer bu mantıkla böyle ilerleyen bir süreç varsa kötü bir anne babanın elinde, parantez içinde kötüyü kullanıyorum, yetişmiş bir çocuğun hayata dahil olması o zaman söz konusu değil, bitti. Bu anne baba bu çocuğu travmatik bir süreçle karşılaştırıp yetiştirdi ve o zaman bu çocuk hayatı, ortaokulu, lisesi, üniversitesi, evliliği, o zaman ne yapıyoruz biz? Kendini geliştirmek ne demek? Kendini onarmak ne demek? Hasar ne demek? Şey konusu konuşuluyor artık. Çocuğun yüzerken şunu deme. Eğer onu dersen çocuğun bir daha yüzmez. Çocuğun okula giderken çocuğuna ders çalışma konusunda sakın aferin, harikasın deme. Eğer bunu dersen bütün hayatı mahv. Bakıyorsun neden ve niçin olduğuna dair hiçbir şey yok. Bir de şu başladı son dönemde. 100 kişi üzerinde yapılan araştırmada şöyle sonuca varıldı. 200 kişi, ama kimse gerçekten bu araştırmaların nasıl yapıldığını, Deney grubunun nasıl belirlendiğini, diğer grubun nasıl belirlendiğini, ne kadar takip edildiğini, hangi dergide yayınlandığını bilmiyoruz. Ama YouTube videolarında evet size şimdi bir araştırma paylaşacağım diye anlatılıyor. Benim bütün derdim, bütün tasam bu. Yoksa travma yoktur. Travma diye bir şey söz konusu değildir. İnsanlar travma yaşamaz dersek insanların gerçekten yaşantısına ayıp etmiş ve gerçekten insanları üzmüş oluruz. Gerçekten bir insan bir olay yaşar ailesiyle ve bu olayı onarabilmek için onlarca yıl uğraşan insan ben de tanıyorum. Ama bu şu demek. Şunu yaparsan bu olur, bunu yaparsan bu dersen, bütün insanlara çocuklarınıza böyle yaklaşın, bunu böyle yapın derseniz bunun sonu gelmez gelmedi. Modern ebeveynliğin çıkmazı diye bir şeyi tartışıyoruz. Her şeyin en iyisini yapıyoruz, en güzelini yapıyoruz. Dikkat edin, hiçbir şekilde tam anlamıyla tatmin olamıyoruz. Tam mı yapıyorum, tam mı yapıyorum demekten kendimizi alamıyoruz. Travma da bununla aynı. Üzdüm mü? Ya bakın, hüngür hüngür ağlayan annelerle çalışıyorum ben. Ne oldu diyorsun hanımefendiye? Hocam emziremedim diyor. Sütüm gelmedi. Ameliyat olmak zorunda kaldım. Diyorsun hocam ama okuduğum yazıda bir anne bir çocuğunu emziremezse hayatı boyunca o çocukla bağ kuramaz ve bu ömür boyunca devam. Size bunu kim dedi diyorsun, bir yerden okudum dedi diyor. Ya diyorsun hayır, emzirememiş olabilirsin. Şefkatinle sarılırsın, güzel bir ilişki geliştirirsin, büyüdükçe o bağı kurarsın, göz göze oyunlar oynarsın, geçersin. Ama ısrarla bunun vurgulanması, bu iki kavram zaten en acayip olay, bağlanma ve travma. İnanılmaz istismar edildiği için de bu sefer iyi yapayım derken neyi nasıl yapacağını karıştırıyorsun. Bu sefer bunu yaptım, travma oldu mu, bunu yaptım. Bakın her hafta bana 3 tane şöyle kadıncağız gelir ya da adamcağız diyeyim hadi. Hocam inanılmaz yüksek sesle bir kere bağırdım. 3 yıldır ben çocuğuma bir kere bile bağırmamıştım. Bir haftadır uyuyamıyorum, ne olur yardım edin. Ve çocuğum bizim hakkımızda ne düşünüyor? Bir ona sorar mısın? Bakın abartısız, hüngür hüngür ağlayarak diyorsun ki 3 yıldır siz çocuğunuza hep güzel davrandınız. Hiç bağırmadınız. Her şeyi konforlu hale getirdiniz. Onun iyiliği için, gelişimi için hem bilişsel, hem motor, hem hayat gelişimi için anneannesiyle, babaannesiyle bu kadar güzel davranıp çöpe atıyoruz. Ama bir kere geçen hafta su döktü yere ve ben dayanamadım. Yeter artık bu suyu dökme demedim mi sana dedim ve ben bir haftadır uyuyamıyorum. Şimdi mantıklı ve akıllı düşündüğümüz zaman bırakın psikolog olmayı, sahada çalışmayı. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Bu çocuk o 3 yıllık güzelliğin hepsi silinip o bağırmaktan kaynaklı, ama hocam bağırdığım gün inanılmaz sessizleşti. Normalde bu bir danışma sebebi olmamalı. Söylüyorum ebeveyne, hayatın içinde orada da yazdım. Ya mutluluk, hayal kırıklığı, üzüntü, sempati, her şey hayatın içinde. Yine hep danışanlardan gideceğim. Tanımadığı için kimse özel ihlal olmaz diye düşünüyoruz gideceğim.
Nasıl bir şey var biliyor musunuz? Okula gidip okul öncesi döneme başlayıp okula alışamayan bazı çocuklar var. Yukarıda oturup çocuğunla konuştuğun zaman nasıl yaklaşıyor biliyor musunuz? Öğretmenim bana hayır dedi diyor. E diyorsun, hiç duymamış. O kadar aile şey olmuş ki, dramatik bir hale gelmiş ki çocuğuna hayır dememek için herhangi bir çocuğuyla onun bir reddediş olacağını düşünüp, onun çocuğu mahvedeceğini düşünüp bununla çocuk karşılaşmamış, ilk defa okulda duyduğu için öğretmenim kötü diyor benim. Neden kötü? Çünkü biz bahçede, parkta zamanımız bitti ve şimdi içeri geçmek istedik. Ben dedim ki öğretmenim geçmiyorum. Öğretmenim de dedi ki ama bizim zamanımız bitti girmek. Ben oynayamam mı yani? Hayır, şu anda oynayamayız. Bana hayır dedi ve beni orada oynatmadı. Oynatmadığı için. Ve bakın bu nasıl yansıyor sonra? Okul değiştiren aileler var bu şekilde. Neden diyorsun? Hocam çocuğuma direkt bir şey açıklamadan hayır dendi. Bunların hepsi travma istismarcılarından kaynaklı. Aile onu çocuğumda kötü etki bırakır, etkilenir diye bırakıyor. Ha, bu neyin önüne geçiyor biliyor musunuz? Gerçekten her yerde olduğu gibi. Bakın, gazetecilik yapıyorsunuz. Gazeteciliğin iyisi kötüsü var mıdır? Vardır. Psikoloğun iyisi kötüsü var mıdır? Vardır. Öğretmenin iyisi kötüsü var mıdır? Var. Her mesleğin vardır değil mi? Gerçekten bazen bazı öğretmenler okul öncesi dönemde çocuklara sıkıntı yaratabiliyorlar. Çocuk alt ıslatmaya başlıyor. Çocuk kekelemeye başlıyor. Çocuk ne yapacağım? Bu sefer sen bunu ıskalıyorsun. Yani birbirine girince bu kadar basit, aslında çocuğun çok rahat tolere edebileceği, hayatında yaşadığı bu zorlukla baş edebileceği konuyu kenara koyarak gerçekten istismar edilmiş, gerçekten travmaya neden olabilecek durumları bu sefer biz konuşmamaya başlıyoruz. Ama neyi kovalıyoruz biz? Gerçekten çocuk hasar alırsa, seans odasında çocuk öğretmenle ilişkisinde bir şeyler yaşadığını iletirse ve bunu davranışa da dönüştürürse diyoruz ki bir duralım. Bu çocuk kötü yaşantılar veya akran ilişkisi, bırak öğretmeni. Çocuk okula gidiyor ve çocukla başa çıkamıyor. Ama bu şu demek mi? Bir çocuk başka bir çocukla tartışırsa veya diğer çocuk bizim çocuğumuzun oyuncağını alırsa bizim çocuğumuzun bütün hayatı bitti. Kendini koruyamadı, öldü demek mi bu? Bizim çocuğumuza anlatıp bunu bu duyguyla baş edebilmek için, o çocukla iletişime geçebilmek için temas etmesinin yolu mu? Ama bunun sürekliliği, her gün akran zorbalığı, her gün akran zorbalığı ve zarar gören bir çocuk varsa sınıfta değişir, okulda değişir. Ama bu şu demek mi? Bir çocuk diğer çocuğun oyununu bozuyorsa o okul değişsin. Bu buna benziyor, anladınız mı? Yani ya öyle bir anlatılıyor ki o paylaştığım yorumlarda bazı alıntılar okudum. Hocam okusana şunu, ne diyorsun? Ya işte şimdi verince isim anlaşılır, vermek istemiyorum ama ya örnek, inanamıyorsun örneğe. Ne oldu diyorsun? İşte ben anneme bir şey demiştim. Annem bana orada sus dedi. Ve ben o sus dediğim anı hiç unutamıyorum. Konuşamamıştım orada. Kaldım, dondum. Babam da oradaydı. Ve babam hiç karışmadı. Ve o gün benim sustuğum gün. Böyle bakıyorsun, inanamıyorsun, anladın mı? Yani ve bu kişisel deneyimi bilimsel bir deneyim gibi, bilimsel bir veri gibi anlatıyorsun. Bir de şeyi bilirsiniz.
Dram ilgi çeker, ağlatır hepimizi, üzüntü, hiç şeyi duyuyor musunuz? Anne babaların çocuklarını çok yükselttiği, inanılmaz hayat sundukları kitap 25 basım yapmış, 30 duyamazsın. Ama ne zaman ki hasar verici öyküler, sıkıntı verici öyküler 10 basım, 15 basım, 20 basım, 21 basım, 22 basım, bu biraz alıcı vericiyle alakalı. Ebeveynleri o kadar zor durumda bıraktık ve o kadar boğduk ki yanlış yapmama uğruna kimse bir şey yapamıyor. İnsan denen varlık demiş, biraz anne baba yolculukta öğrenilir. Görür, öğrenir, oturur, kalkar. Çok bilmek, aşırı bilmek başka bir yere götürdü olayı. Dokunamıyoruz ya. Düştüğün zaman çocuğuna hangi kelimeleri kullanacağını çok düşünüyorsun. Bu çok absürt bir şey. Annelik babalık böyle bir şey değil. Tekrarlıyorum. Çocuklarımıza zarar verelim, hasar verelim, burada değilim ben. Ama bir çocuğa da yan baktın, gözünü şöyle yaptın, sesini azıcık yükselttin, volüm. Ben hep bir araştırma paylaşırım senede bir defa. Araştırma şunu diyor. Annenin babanın çocuklarının yanında arada sırada tartışmaları çocuğun gelişimi için çok sağlıklıdır. Hemen araştırmayı okuduğun zaman çocuk hayatta böyle anlaşmazlıkların, anlaşamamaların olduğunu görmesi, ebeveynlerinin de bazen fikir ayrılıklarına düşmesini görmesi, problem çözme becerisi, hayatta zorluklarla karşılaştığında çözme becerisi dahil olmasını kolaylaştırıyor. Şimdi ne yapacağız o zaman? Şöyle diyebilir miyiz? Anneler, babalar çocuklarınızın yanında tartışın. Problem becerilerinizi arttırıyormuş, değil mi? Bu mantık o da travmada. Ama buradaki amaç ne? Çocuklarınız bunu gördüğü zaman ve yanında barışmayı da gördüğü zaman çocuklarınız hayata çok daha sağlıklı dahil olur. Sosyal medyada buna ben de dahilim. Ben de kendimi eleştiriyorum. Ben de bir psikoloğum. Ben de çok video paylaşırım. Belki de biz aslında insanların bu kadar bilmemesi gereken şeyleri, bu kadar temas etmemesi gereken şeyleri de sanki bir üniversitede ders veriyormuş gibi herkese anlata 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 insanları da çok dahil ettik. Bırakın uzmanları, anneler kitap yazıyor. Yazabilir mi? Yazabilir. Ama bir bakıyorsun içerisinde travmaya dair, okula başlama yaşına dahil, okul öncesi eğitime diyorsun ki neye göre ben iki tane çocuk büyüttüm, çocuklarıma göre bu böyle olur. Bu böyle. Ama diyorsun ki iki tane çocuk büyüttünüz, milyonlarca çocuk var, bilimsel veriler niye var? Buna döndü olay. Yani bu sefer ne oldu? Kendi kendimize aslında iyilik yapmak istersen, iyilik yapmak isterken insanları çok fazla istismar etmiş olabiliriz. Buna katılıyorum. Bu bir de bilirsiniz videoların oranın böyle bir besleyici tarafı var. Övüldükçe, sevildikçe daha da yükselirsin. Hakikaten bu güzel bir eleştiri. Kendimize de bir eleştiri bu. Her uzmana da bir eleştiri. Bu bir süre sonra kontrolden çıkabiliyor. Zaten dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Bir bakıyorsun aynı konuda iki farklı uzman çok farklı pencereden bakıyor. Ailede diyor ki ama bu uzman bunu diyor, öbür uzman bunu diyor. İkisi de bunların uzman, üniversitesini okumuş, bir şeyini yapmış. Burada bu devreye giriyor. Belki de Vaka toplantılarında tartışılması gereken, kendi aramızda bizim tartışmamız gereken olaylar kamuya ortaya dökülünce bu bir süre sonra anlamsız bir yere gidip hakikaten birbiriyle tartışan bir sürü psikiyatrist, bir sürü psikolog, bir sürü psikolojik danışman var. Kavga ediyor insanlar birbiriyle. Yani sen onu dedin, bunu dedin, engelliyor. Ben buna çokça şahit oluyorum. Bu buraya gidiyor, katılıyorum. Yani belki de bizim biraz daha sınırımızı bilmemiz, biraz daha yavaşlamamız, biraz daha durulmamız insanlar için çok daha faydalı olacaktır.